Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi sekiz Eylül Pazartesi gününde ne gibi astrolojik gelişmeler, etkileşimler var? Onların üzerinden geçelim. Haftanın ilk iş gününde güne başlarken Ay Kova burcunda başlıyoruz arkadaşlar. Sabah saatlerinde, sabah sekiz sularında Ay'ın e, Venüs'le karşıt pozisyonu e, ortaya çıkıyor etkileşimsel anlamda. Hatırlarsanız Venüs zaten Aslan burcundaydı. İkisi arasındaki karşıtlık biraz kibir verebilir arkadaşlar. Kendimize aşırı güven kaynaklı olarak özellikle aşk ve ikili ilişkiler konusunda, romantizm konusunda işin biraz böyle hani haddimizi aşmaya varabilecek tepkiler e, ortaya çıkabilir. Biraz daha ilginin, odağın kendi üzerimizde olmasını isteyebiliriz. Bir sonraki etkileşim ise saat on sularında Ay ile Mars arasında pozitif yönde gerçekleşiyor. Mars Koç burcunda retro pozisyonda hatırlarsanız e, Ay ile Mars arasındaki pozitif etkileşim hani en azından Mars retro bile olsa güne başlarken hırs, tutku, motivasyon ve enerjimizi etkili bir şekilde odaklayabilme şansını bizlere verebilir. Ay bu etkileşim sonrasında boşluğa giriyor arkadaşlar. Akşam on sekiz otuz sularına kadar da o şekilde kalacak. Dolayısıyla pazartesi günü aslında kesin sonuç beklediğiniz, neticeye ulaşmasını istediğiniz işleriniz varsa burada bazı aksamalar, takılmalar, tam olarak e, beklediğiniz haberin gelmemesi, e, üzerinde çalıştığınız işten tam olarak bir randıman sağlayamama durumu ortaya çıkabilir arkadaşlar. E, on sekiz otuz sularında Ay Balık burcuna geçiş yapıyor. Ay Balık burcunda olduğu zamanlarda hayal gücü ve yaratıcılığımızı oldukça etkili bir şekilde kullanma şansımız olabilir arkadaşlar. Ee, ilham gerektiren işlerde oldukça büyük bir başarı gösterebiliriz. Ee, daha duygusal, daha içten e, bakış açılarıyla ilerlemeyi e, biraz daha ön plana çıkartacağız gibi duruyor. Ee, burada özellikle fedakar ve özverili yaklaşımlarımızın karşılığını elde edebilmek niyeti e, biraz daha ağır basacaktır. Hizmet etme unsuru ön plana çıkacaktır. Ee, biraz böyle Pollyanna gibi iyimser e, ruh hallerine bürünebiliriz. Hep bardağın e, dolu tarafını görmeye meyilli oluruz. Bu da tabii ki karşımızda eğer ki art niyetli kişiler olursa onların bu iyi niyetimizi suistimal etmesi yönünde etkiler ortaya çıkartabilir. E, bu da bizi bazı hayal kırıklıklarına sürükleyebilir. Bu hayal kırıklıklarında bile karşımızdakileri suçlamak yerine dönüp kendimizi suçlama eğilimi gösterebiliriz arkadaşlar. Etkileşimsel anlamda yirmi bir kırk beş sularında Ayın Merkür'le pozitif yönlü bir etkileşimi var. Merkür hali hazırda Akrep Burcu'na geçiş yapmıştı. Dolayısıyla bu hayal gücü ve yaratıcılığı etkili bir şekilde kullanabilmek, ön sezilerimize güvenmek anlamında oldukça etkili bir e, akşam olduğunu gösteriyor aslına bakarsanız. Umuyorum güzel bir pazartesi günü geçirirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.